Yaşlı bir çift, evliliklerinin kırkıncı yıl dönümünü kutlamak için paraya kıyıp Avustralya'ya tatile gitmeye karar vermişler. Uçakta saatlerdir pencereden okyanusu seyrediyorlardı. Sessizliği pilotun anonsu bozdu. "Sayın yolcularımız, korkarım size kötü bir haberim var. Motorlarımızdan biri sustu, diğeri de susmak üzere. Acil iniş yapmak zorundayız." Ya pilot, haritada görünmeyen bir adanın sahiline inmeye çalışacaklarını söyledi. Uçak, minik adanın kumsalına başarılı bir iniş yaptı, kimsenin burnu bile kanamadı. Uzun bir sessizlikten sonra adam karısının ellerini tuttu ve endişeyle sordu. "Mona, bu ayki kredi kartı borcunu ödemiş miydin?" Kadın, "Hayır sevgilim, unutmuşum," dedi. Adam tekrar sordu. "Peki araba kredisinin taksitini?" Kadın, "Özür dilerim canım, onu da ödememiştim," diye cevap verdi. Adam karısına kırk yıldır hiç yapmadığı kadar sıkı sarıldı. Karısı şaşkınlıkla, "İyi misin?" diye sordu. Adamın cevabı ise harikaydı. "Hiç olmadığım kadar, bizi bulacaklar."